<laughs>
Evet, Murat'ın çalışmanları. <laughs> Konuş.
Vallahi.
Murat nasıl gidiyor baba?
Murat yine ödev peşinde.
Murat bir selam ver.
Murat bir selam çak oradan.
Murat aslında hep böyleydi.
Murat, ders çalışmak nasıl bir duygu? Bize anlat.
Baba kafasını da çek şöyle.
Ders değil oğlum bu.
Kafasını da çek şöyle gidiyoruz.
<laughs> Ne, ödev mi? <laughs> Salak.
Murat başarının sırrını tekrar olarak açıkladı.
O değil, ben, o değil, ders değil o, ödev.
Hadi Murat. Gülümse.
Murat bir peynir desene.
Murat güzel yaz, hocan kızmasın.
<laughs>
<laughs>
Yaptığı ödevlere bakıyoruz.
Yakından çek, zoom yaptım.
Oğlum ne yapıyorsun sen?
Bırak ya, bırak şimdi. <laughs>
Güzel yaz, güzel.
Ya ben buraya atlıyorum ya.
Anıttepe Lisesi'nin gururu. Anıttepe'li.
Bu çocuk okur.
Yani. Öyle değil. Bebe hasta oldu yani.
Murat teşekkür alacak.
Yerler sana.
Murat teşekkür alacak. <laughs>
Kardeş burayı boş ver la, Arjantin'e falan çık, orada ders yapıyorlar ya. <laughs> Para mara verirler sana. Murat.
Murat, Murat'ın şu haline bak ha.
Tam bir yemin. <laughs> Şuna bak ya.
Sokak ortasında değil. <laughs> Murat gibi bir insan.
O zaman kendimizi de çekelim.
Okula
He, biz de kendimize çekelim şöyle.
okula almazlarsa burada çalışırım dedi. <laughs>
Oğlum bir bitsin var ya, hepsi oraya.
Müdür kapıları açmadı. Murat da bu ders aşkıyla burada çalışıyor sokaklarda. Yazık bu çocuğa.
Abi canım tabi.
<laughs> Yazık bu çocuğa.
Tabi.
Murat'ın sesini duyun.
Bana bir sevabına kî veren olmadı ki evde.
Buradan Milli Eğitim Bakanlığı'na sesleniyoruz.
Ya her şey kayboluyor.
<laughs> Murat okumak istiyor.
Benim de.
Murat.
Baba beni okula gönder kampanyasında.
Aynen öyle. <laughs>
Baba beni karıya
<laughs>
Gözlüğü de takmış gidiyor.
Bu da az önce bize kızan albay.
<laughs> Albay, albay mı?
Murat burada okumazsam hiçbir yerde okumam dedi.
Baya bak.
Adam da tamam ne yapalım dedi gitti. <laughs>
Ne la beni kaldırıyor. Kapıcısı gelse kaldıramaz.
Murat Murat'a dedi ki çek baba bizi çek.
Evet, bunlar, şunları da çek. Bunlar da Murat'ın yetiştirdiği çiçekler.
Murat'a dedi ki arkada banklar var orada çalış. Murat dedi ben oraya gidene kadar bir sayfa daha yaparım dedi.
Oğlum bak.
Şok şok şok.
Yok yok yok.
Çiçekleri çek. Bunlar Murat'la beraber büyüdü.
Evet.
Murat bunları okumayı yazmayı öğretti.
Ya yanımda bu olmaz.
Murat okudukça onlar yeşeriyor. <laughs>
Olmuyor işte. Olmuyor.
Baba İstiklal Marşı'nı o kadar hadi gidelim ya.
İstiklal Marşı hazır ola geç. <laughs> Daha başlamadı.
Biraz Murat'a bir kırmızı kalem lazım.
Evet.
<laughs>
Murat sana söz kalem alacağım.
Kardeş, bir dahaki sene bir dahaki sene söz üçümüz toplanıyoruz, para biriktiriyoruz. Defter, kalem, silgi ne istiyorsan bütün okul malzemeni, tamam mı?
Oğlum benim bir defterim var. Dört yıl gider ya.
<laughs> Hepsini tamamlıyoruz.
Defteri var. Defteri var mısın? Ne alalım o zaman Murat? Neyse abaküs. <laughs>
<laughs> Cetvel.
Sayı tahtası.
Ananı da al git.
<laughs>
Murat ha bak ayakları yoldu çocuğun ya.
Oğlum ya.
Beyaz konversleri de yakıyor.
Üstüne ceket. <laughs> Altta biraz Converse.
Baba beni oraya götür.
Evet, söylediği şarkı da bu.
Ya yeter oğlum ya.
Evet.
Bunu da okulda öğrenmiş.
Evet. <laughs>
Evet, Murat'ı görmeye gelenler her yerden geliyorlar.
Evet, Murat Murat'ı görmeye geliyor.
Akın akın.
Akın akın.
Akın akın.
Yakınlaştır. Evet.
Akın akın geliyorlar.
Zoom yap baba, zoom yap.
Bu çocuk, bu Murat okuyorsa ben de okurum dedi ve geldi.
Ya siktirin gidin lan.
Usla sen dersine bak. Süt kalk git. <laughs>
Kalk kokmuş.
Yırtalım lan şeyleri. <laughs>
Kardeş kavga çıkar. Defterini kitabını ellemiyor çocuk. Adam öldürüyor işte.
Vallahi kan çıkar abi.
Ya bir durun.
Oğlum ellemeyin ya.
Dur la Yasin.
Yeter ya.
Vallahi yok.
Merhaba günaydın.
Oğlum bunlara da rezil olduk ya.
Sizi çekeyim.
Nerede?
Vallahi.
Murat'ı izlemeye gelen Murat'ı izlemeye gelen vatandaşlar.
YouTube'a veriyoruz da.
<laughs>
Murat'ın ders maceralarından biri daha.
Vallahi abi.
Ders çalışıyor.
O adam böyle ders çalışıyor.
<laughs>
Ne günlere kaldık.
Çocuk kapılar açmadı diye çocuk sokaklarda çalışıyor ya.
Abi. Ne yapalım olmuyor abi.
Bu ne yani?
Ne çocuk ne hallere düştü. Güne kadar ödev yap.
Ya. Okulda eğitim sıfır. Buradan yöneticilere sesleniyoruz.
Murat bu kameraya bak abi. Bu kameraya bak.
Hadi abim hadi.
Yok, başını dersten kaldırmıyor.
Bak kameraya bakacak hali yok.
Murat kurudun kaldın ya vallahi ders çalışıyor çalışıyor.
O kadar zaman ya.
Yemek yemiyorsun lan, biraz yemek ye.
Gelsin ne yapıyorsun sanki lan?
Kurudu kaldı da çocuk baksana.
Sudan kaldıramadık çocuğu.
Örnek öğrenci gösteririz valla.
Fukaranın nereye döndü?
O değil, beton otura otura ishal oldu.
Salak be.
Adama bak be. Ama götümde olduğunu söyleyebilirim.
Murat. Son sözlerini söyle. Son sözlerini söyle.
Ödünü atlarım oğlum.
Hadi gidelim kardeşim. Güle güle.